Dur. Kemiklere de ziyaret çekelim.
Tamamdır.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Anne şu kapıyı aç. Kapı şuradan geçir.
Elif, anahtarı açabilir miyim? Dur bir, vereceğim, durun, bekle.
Verirsen geçiririm.
Ha elinden alacak bak şu.
Bekle. Dur, şimdi gene kapatacak, Elif dur hemen açalım.
Poşet aldığı gibi gidiyor vallahi şu beyaz ala var ya.
Bekle oğlum.
Elif götür. Elif götür.
Baba bugün köpekleri bir çoğaltmışız.
Ya geliyor bak bak Gazi geliyor Gazi.
Aha, geliyor. Anne çabuk.
<laughs>
Paslanmış.
Arkadaşlar köpekler
Öbür anahtarı da kaçça.
He?
Öbür anahtarı.
Diyorum ki ne paslanmış bundan.
geçin geçin.
Oo bizim Gazi geldi. Basıyor bak yavaş yavaş.
Vallahi anahtar dolmuydu bak.
Dur dur.
Paslanmış hemen anahtar dolmuydu.
Hatice bunların yemeğini ver önce.
Hemen şuradan.
Ver.
Tut yavrum.
Arkadaşlar merhaba. Hepiniz kanalımıza bu arada hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz iyi.
Vallahi beni sorarsanız iyiyim.
İyi.
Bugün dediğimi yaptırdım.
Hatice hemen arkadaki.
Dur bir dakika. Hemen Gülcan sen onları koy.
E bunların hangi birine yetecek o?
Var var. Hepsine durun bir. Dur yine poşeti kaçmadan.
Şş. Dağınık dağınık dök.
Durun durun yavrularım durun.
Dikkat et, kavga yaptırma bunlara.
Bir. Kıllı geliyor kıllı. Ay.
Şş, vay, vay. Korkma ya, niye korkuyorsun?
Lan kıllı.
Niye korkuyorsun?
Of.
Ha ver işte ona hayvan hele.
Vurdu işte ciğerimi pöldü, haberin var mı korkudan?
At şuna.
Al al oğlum. Ona hiç vermeyin ya.
Ya ne yapalım?
Dur ben ona sonra vermem mi?
Ha bugün başka var.
O şimdi mangalın şeyler de var. Dur.
Ne oldu anne?
Oraya dökme, onu dökemezsin ki.
Dur bir. Şimdi elimden kaparla bunu da. Şey diyor ya dur.
Baba kadın.
Saldırıyor biri.
Panik panik.
Et getirmiş et.
Bir.
O donmuş içinde. Aha, aha çöp var Hatice.
Dur bir.
Yazık küçük gelmiş o da bugün.
Durun bir durun lan bir durun lan. Anam durun bir lan. Durun bir yavrum durun gel.
Üstüne sıçra diyorum üstüne.
Dur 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 dur. Hadi kap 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 kap.
Dağınık dağınık dök dağınık.
Kap. Git kılla sen git.
Kıllı değil o, kıllı değil o başka küçük yavru elleme.
Abo böyle dolmuş bir sürü daha var. Bir sürü var.
Git.
Yavrum şunlar alsana size bağlayayım yavrum. Koyunlar mı alacak yavrum?
Bak
Şu karada ne var? Şunlar.
Bu bugün buraya yatmış.
Gidin kaydı.
Boğazına bir şey mi kaçtı onun?
Bence.
Oğlum.
Kemik mi verdiniz ona?
Et et ver. Ben ne yapayım?
Aynı adam gibi öksürüyorlar.
Ee.
Bu kız kapıyı niye açık bırakıyor?
Buradan balkona içeri götürme, balkona götüreyim.
Tamam, balkona çıkış yok mu orada Hatice?
Var mı?
Var.
He.
Anamın işleri.
Anayın işi de.
Şşt, kavga yok.
İyi, şunları azıcık su tutmak lazım.
Ee, onlar bak şey yapmış.
Bunlar az az. Gel. Bir yağmur yağmış ya, Ali paslanmıyor.
Hı?
Şeye bir çözüm bulamaz.
E, kilide mi? Yağlarız ya onu.
Olur mu diye.
Ne yapıyorsunuz hanımefendiler bugün? Söyleyin bakayım.
İş çok.
Anne çiçekleri büyümeye başlamış bu arada.
İş çok. Ya.
Dün buralara hep su bastı bak. Komple su doluydu.
Buraya tam gelmiş mi?
Evet, aynen.
Buradan şunu da bir yağ koy içeri yavrum.
Çiçeklerin boyunu bile geçmişti Hatice.
Çocuklar getirmiş. Havayı. He, getirmiş. Bunlar kezek güzel yanar lan Ali.
E?
Bunlar kezek güzel yanar. Şunlar.
Nerede? He.
Şunlar yemeğin altında o şey.
Ya biz bahçeye getir o davar gübresi Hatice.
Anamın işleri.
Arkadaşlar ben bahçeye gübre getiriyorum, yanmış.
Maşallah, maşallah.
Davar gübresi.
Maşallah koyduklarım güzel olmuş anne.
Nereye, hani nereye basmış? Ne yanına?
Ha şu kenara doğru bastıydı.
He, iyi şeylerim kurtulmuş sulamadan. Dutları gördün mü hele?
Değil mi?
Güzel.
Dut kara dut mu, beyaz dut mu bir türlü çözemedim ben.
Bunlar zaten babam diktiğinde vardı. Karadut da güzel olur.
Şu ikicik yağlı kıvırcığımış hala.
Baba.
He.
Şu. İyi.
Bak tutlar. Şşt, dövüş.
Abo.
Durun, dövüşmeyin.
Pek doğuşuyla.
Ama bunlara ya bunlara doğru da değil ha. Biz bakıyoruz. Gittikçe çoğalıyorlar.
Şimdi şimdi ayakkabımı bir giyeyim.
Bir de kavga ediyorlar birbirlerine.
Adamın aklını al.
Şimdi elinize elinize hemen hemen.
Hoş, hayır.
Aa.
Şşt.
Abo çoğalmış kızım, pek çoğalmış yavrum.
İnsan aklını alıyorlar ya.
Bugün kaç tane demin gitti. Pek çok. Bir, iki, üç, dört.
Ama vallahi bir daha getirmeyeceğim bunlara. Beni kızdırıyorlar.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Ben sana diyorum işte.
Çoğalıyor gittikçe.
O değil de çoluk çocuktan da koruyorum. Kızım biri bir şey olur.
Birilerine ısırır.
Meğerlerimiz nerede? Gelin bir sizin elinize zapağından bir meğer vereyim hemen gelin.
Hadi gidelim bakalım.
Eldiveni alacağınız mı elinize?
Evet, sen al. Kedilerin bir şeyi yok da köpeklerden insan korkuyor ya.
Şunu alalım şuradan.
Kediler iyi oluyor. Temiz hayvanlar ya.
Ben bunlardan korkuyorum.
Buradan meğerini için yavrum. Meğerlerini için yavrum.
Mel ne anne düzgünce
Çapa.
Çapa çapa.
söylesene.
Çapa.
Mel değil, mel değil.
Ali ne nasıl birikmiş yağmurdan.
Hey.
Yağmurdan maşallah dolmuş. Bak buraya demek ki.
Dolmuş mu?
Gördün mü?
İyi yağmur yağmış.
Yağmur.
İyi.
Elimdeki çapan nerede?
Buraya. Çapalarını ettim buradan oğlum.
Anne ben ne diyeyim?
Daha orada daha bak aha aha.
Hani.
Aha biri orada biri orada.
Baba çilek kocaman olmuş.
Gördün mü?
Gördüm kızım.
Hala biraz çorabına bu kız bayağı.
Bak yakında yenir o.
Benim küçük çapam nerede? Ne varmış çorapta?
Beyaz çorabından <laughs> Elif Hanım
Ha.
Ne varmış ki ne?
Hadi yeri gelin.
kızarıyor.
Ondan diye
Yeni yeni.
Ee, olacak.
belin ağrır. Şunlar altına ağrıyor diye.
Ya onunla yapamayayım ben.
Tamam.
Anneme baksana domates fideleri de bir boya vermiş. Sanki bahçe bir boylanmış baba.
Ee,
Ya ya güzel olmuş.
ee, boylanmış, güzel olmuş.
Şimdi şuradan başlatayım, gelin hadi girin. Girin bakalım hadi yavrular.
Ne yaptıracaksın ki?
Anne önüme niye geçiyorsun?
Çapa yaptıracak.
Ali ne yapalım biliyor musun?
Ya. Ne yapalım?
Şimdi Gülcan o baban gittiği şeyler
Annen yine buralara bir şey ekmiş. Vallahi bitmiş bir sürü yine.
bezelye bezelye diktim oraya.
Ona da mı bezelye?
Ne yapacağım?
E var bezelye.
Or oralara dokunma gel.
Ne yapacağım?
Oralara fasulyelere de dokunma gel gel.
Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Ne yapacağım? Otlara otlara yavrum gel ben sana bir göstereyim.
Anne buraya yine ne ektin?
O salatalık.
Arkadaşlar bugün e, pazar, oyumuzu kullandık.
Bura.
Geldik. Şimdi şu aradan başlayalım gel.
Vatanımıza, milletimize hayırlı olsun.
He.
Hangisi kim iyiyse o gelsin.
Bir göstereyim yavrum gel. Şuradan yavrum.
Ondan sonra da bahçeye geldik.
Kuzum şuradan.
Anne oradan zaten bahçeye basıyorsun.
Elif sen de hadi yavrum.
Kızım basıyorsun da o otlar büyümesin. Onun doğru söyle. Ayağın altlarını güzel bir çapala ha.
Kuzum. Şuradan yavrum.
Ben nereden başlayayım?
Hı?
Sen gel sana da bir yer vereyim gel.
Hadi bakayım annesi, bunları ikisini de çalıştır.
Sen de şuradan gel yavrum. Şuradan gel.
Boş dur durma.
Gel sen de şuraya kızım.
Abla toprak yumuşacık bugün.
Şuradan.
Da çoraplarım olmadı.
Şuradan. Çorap olmadı da yok mu? Hadi.
Kendinizi fazla yormadan yavaş yavaş.
Anne bu yalnız ablam var ya.
Aferin.
Bütün otları de, ot diye yoluyor abi.
Bir tane göstereyim mi kuzum sana nasıl kazılacağını? Ver yavrum gel.
Anne oluyor işte.
Ters.
Elleme o çık gazlı yerleri de çapa. Öyle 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 olmaz kızım.
Ters fasulye biter de göstereceğim sana da kuzum onun için dedim ver bir. Bir tecik bir tecik yapayım sen öyle yap gel.
Onu ablam yapsın yalnız. Şöyle şuralara gireyim mi?
Elif yap da.
An annen yapsın oraları anne.
Gel gel sen oraya etme bir. Bizim bir mehel daha vardı da nerede bilmiyorum bu da yok.
Ah.
Anam ne etmiş bunlara?
Bak ters öyle girilmez kızım.
Oo.
Şu naylon parçalarını toplayıverin bir ara.
Neden? Kazılır bak öyle.
Elif.
Ters.
Hey!
Kesme hepsini ha.
Kesmeyeyim baba ya, bunlar ot ot.
Dur.
Allah için her şey.
Ehe ot ot.
Şimdi kızım. Gülcanım.
Bak annen bak nasıl yapıyor bak.
Pek güzel havayla kazalım. Yavrum.
Aha ya baksana ben biliyorum.
Diplerini diplerini tavuğuyla ha.
Gülcan. Sana ben bir sana ben bir şey desem.
Allah'a pamuk gibi olmuş böyle yağmurda.
Yumuşaktan bir şey işte.
Ha.
Kovaya, kovayla sen de kemre getirsen.
E yaptığın yer geri çığınıyor.
Tavan kemresini. Çığlanacak kızım o kadar dolacak hali. Şu taşları, taşları kovayla atsan hali.
Ne yapsın kıza sen de Allah Allah taş çektireceğim şu.
Karar ver kız, hangisini yaptıracağım.
He?
Annem fırsatçı ya.
Ben kendim keyif yap.
Fırsatı buldum iyice çalıştırayım diyor.
Ne yapacak ya şu taşlar neyi toplasınlar. Sanki baba yiğit yapacak şey.
Ana kız.
Ali bunun sapı kısa bilim ağrıyor.
Allah Allah.
Bak.
Sapı kısa değil de sen uzun tutuyorsun.
Öyle değil. Bana şöyle olacak kızım.
Aynen sen uzun tutuyorsun.
Şöyle olacak bak. Belim aşağı meden, dizim ağmeden al.
Ama madımak bitmiş kız.
Bak şöyle.
Karışma.
Belini eğmeye versen de.
Kızım niye her şeye bir kusur buluyorsunuz ki?
Sen niye kusur buluyorsun?
Anne sen buluyorsun. Sen kendin buluyorsun, kendin kendin.
E, belim ağrıyor böyle ağrır. Çünkü
E, belini eğme sen de böyle böyle yap.
o zaman ağrır yavrum. Ben belim ağrımasın dizler.
Tamam sen haklısın.
Dizlerim ağrımasın. Kısa sapı yavrum.
Yalnız bu bahçe çok şey ya. Taşı çok.
Baş.
Taşlar ayıtlayacağım kazdıkça kuzum. Ha.
Sen niye ayıklamayın?
Ben ayıtlaya ayıtlaya bir hal aldım onu da siz ayıtlayın.
Sıra sende değil.
Allah Allah.
Onca da sen ayıtla. Yalan şurayı ben hallederim, oraya dokunma. Salatalıklarımı koyma. Acır mı salatalık mı?
Abla nerede ne buluyorsan yap.
Yok.
Hatice sen otları kesmiyorsun, üstünü örtüyorsun.
Aha. Niye kesmiyorum kim diye. Aha.
Asıl küçükleri de düzgün çapalasan onlar bir daha tez var bitmez.
Aha. Aha hep aha. Kim demiş çapı otur. Aha. Aha.
Baba bir dakika bak gel.
Aha.
Eh.
Senin dediğin doğru.
Yalan konuş.
Orada gömdü gömdü.
Bak.
Öf Gülcan. Şimdi eline vereceğim kazmayı buraya.
Göreceğim.
Yap yap.
En güzel ben yapıyorum. Ne derseniz deyin.
Neyse. He? Sen
Değil mi baba?
Bu mısır mı?
Evet.
benim belim ağrıdı. Bundan yapamadım.
Ecik güneş varmış ama güneşi hiç sevmem.
Bunun sapı bana şey geldi Ali. Bunun sapını varmak lazım. Tamam mı? Çapalayalım güzelce ne kızım.
Annem bahçe, vallahi bahçede hiç neresi ne bir yere ait.
Hiçbir yer ağrımıyor. Hiç hiç hiç.
Az önce başım ağrıyor diyen o değil mi?
Ne yapsın garip? Kim diyecek?
Garibe de bak.
He, garip ne olur.
Arkadaşlar bugün de bahçemize geldik. Bahçemizi gördük. Annem bir çapa yapıyor. Sizler de bizleri gördünüz. Evet arkadaşlar, eğer videolarımızı beğeniyorsanız
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize de iyi bakmayı unutmayın. Ben kendime geldim, kendime canlanayım. Al kızım.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın. Aslında.